Küçük bir işletme kurmak istiyorsun ama nereden satacağını bilmiyorsun. Biz de bilmiyorduk. Yaklaşık Ocak ayından beri mum işletmemizi başlattık biz. Ancak devamını nereden satsak, nereden etsek? İlk başlangıçta dolabı denedik. Çünkü dolapta zaten benim hali hatırı sayılır bir şekilde bir satıcılığım vardı. Ayrıca süper satıcı geçtiğim için komisyon ücretim de düşüktü. Ama sonradan baktık, orası olmadı. İnternet sitesi kurmak için buna yönelik bir çalışmamız yoktu. Çünkü biz bir marka değildik. İnsanlar hemen bu şekilde alamazlardı. İnternet sitesi kurmak da çok masraflı olan bir şeydi. O yüzden tekrardan herkesin kullandığı Shopier'e yöneldik. Shopier'de şöyle bir durum var. Aslında hani bir pazar yeri değilsiniz ve sadece bir ödeme sistemi mantığı şeklinde ilerliyor. Shopier için de bir reklam ödememiz lazımdı. Shopier'de olmadı. Sonra biz Trendyol'a geçtik. Trendyol'da çünkü zaten bir vergi mükellefi olduğumuz için bunun kuruluşunu sağlayabildik. Ama <laughs> ilk başlangıçtan itibaren ilk siteyi açtığımda sağ olsun arkadaşlarım bir de ilk reklam kampanyalarında filan evet güzel bir şekilde satış yapabildim. Ama onda da şöyle bir sıkıntı oldu. Benim müşteri temsilcim kadın girişimci olaraktan komisyon düşük olacağını söylemişti. Ama bunun için bir talep oluşturmam gerektiğini söylememişti. Sonra İKAS'ın reklamları dönmeye başladı. Tabii ben bu süreçte birazcık da aslında boşlamıştım. O yüzden de İKAS'a başvurduk. İKAS'a başvurduktan sonra işte kargo bedava filan feşmekan. Ondan sonra bir baktık İKAS'ta da birçok şey yapamayacaktık ve yine reklam vermemiz lazımdı. Tamam ve İKAS hani şu anda kargo bedava şeklinde dolaştırılan kısımlarda aslında hani onların çoğu size daha üst paketi satmak için gerçekleşen şeylerdi. O yüzden biz de tamamen her şeyi yeniden bırakıp ikinci el yani ya da defolu ürünlerimizi dolapta satmaya ve şu andaki asıl yaptığımız ürünleri de Shopier'de satmaya karar verdik. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Ürünlerimize de bakmayı unutmayın. Shopier linki profilde.